Değil mi?
Aleni hakaret şeklinde açtık. Sanık durumunda Erol Akbalık. Bunlar hakaret içeren kelimeler.
Evet.
Burada mağdur olarak maalesef sosyal medya yoluyla
Şu görüntünün altına yorum yaptıktan sonra.
Evet, değil mi?
Hemen arkasından. Hı hı.
Yok.
Hesap kullanıcısı zaten nezaketen cevabını yazıyor.
Şebnem Çapa, müvekkilim Serpil Yabanoğlu'na yönelik caminin ismini söylüyor.
Evet. 2020'nin 4. ayı, evet, pandemi dolayısıyla karantina sürecindeydik. Herkesin evde olduğu ve dışarıya çıkmadığı o süreçte sosyal medyada gezinirken Şebnem Çapa adında Instagram kullanıcısı, biliyorsunuz kendisi ünlü bir şahsiyet, evinin çok güzel bir manzarasını paylaşmıştı ve evinin manzarasında, balkon manzarasında Boğaz'la birlikte ön tarafta görünen bir cami silüeti vardı. Ben de hesapta merak ettim çünkü Ortaköy Camisi'ne çok benzeyen bir camiydi. Karıştırdım Bezmi Alem Camii mi yoksa Ortaköy mü diye. Sordum kendisine, caminin adının ne olduğunu sordum. O da nezaketen cevap verdi ve Dolmabahçe Bezmi Alem Camisi dedi. Hemen arkasından aslında bu paylaşımla hiç ilgisi olmayan Erol Akbalık isminde bir kullanıcı şahsıma yönelik, işte bu caminin adını nasıl bilmezsin, sen aptal mısın, tatlı su sazanı şeklinde şahsıma yönelik aleni, küçük düşürücü ithamlarda bulundu. Kendisini uyardım, bu söylediklerinin hakaret içerikli olduğunu, ekran görüntüsü aldığımı ve şikayet edeceğimi söyledim. Fakat devam etti. Buna benzer içerikli tekrar tekrar söylemlerde bulundu. Tabii ben bu süreçte bunun yanına kalmamasını, özellikle bu tür sosyal hesaplar üzerinden paylaşımlarda insanların çok özgür davrandığı, yaptıkları paylaşımlardaki sözlerin, kullandıkları kelimelerin hakaret içerikli olabileceği ve sonrasında ceza kanunu anlamında suç teşkil edeceğini özellikle anlamaları için avukatım Emine Ağaoğlu'na bir vekaletname verdim ve süreç böyle başladı. Soruşturma sürecinden sonra iddianame hazırlandı. Şahsın hakkında hakaret suçlamasıyla Kahramanmaraş 9 Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılanması için bir dava açıldı. Dün tarihi itibariyle bu davanın ilk duruşmasıydı. Şahıs tabii inkar edemedi, kabul etti. Artık aleniyet ilkesi gereği de ağırlaştırılmış bir hakaret cezası alabileceği kanaatindeyiz. Mayıs ayında sonuçlanacak.
Müvekkilim aynı zamanda meslektaşım Avukat Serpil Yabanoğlu 2020'nin Nisan aylarında pandemi döneminin başında Maalesef sosyal medya aracılığıyla hakarete uğramış olduğunu bana iletti. Yaptığımız incelemeler neticesinde kişinin söylemlerinin kaba konuşma ve davranışı aştığı ve hakaret boyutuna ulaştığı kanaatine vardık. Hemen Kahramanmaraş Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunduk. Delillerimizi ibraz ettik. Neticesinde şahsın ifadesine başvuruldu. Nitekim şahıs da ikrar etti bu durumu, bu suçu işlediğini, söylediği kelimeleri. Daha da korkuncu, sosyal medya hesabında halen Şebnem Çapa'nın bu hakaretlere ulaşılabiliyor olması. Yani birden fazla kişi bu hakaretleri maalesef gördü, alenileşti. Şu an Türk Ceza Kanunu madde 125 kapsamında Kahramanmaraş 9. Asliye Ceza Mahkemesi'nde şahsın sanık sıfatıyla yargılanmasına başlandı. İlk duruşmamızı dün gerçekleştirdik. Alacağı ceza Türk Ceza Kanunu madde 125'e göre 3 ay ila 1 yıl arasında olup aleni olması nedeniyle 1/6 oranına kadar ağırlaştırıcı neden olarak uygulanacağını düşünüyoruz. Sonucu takip edeceğiz. Sürecinde hukuk mahkemelerinde de tazminat davalarımızı açmayı düşünüyoruz. Vatandaşlara şunu önermek istiyorum. Sosyal medya mecralarında kullanılan kelimeler, hakaret boyutuna ulaşan küfürler, sözcükler kesinlikle yargılama süreçlerine yansıyor ve bir karşılık buluyor. Türk Ceza Kanunu anlamında hakaret, iftira, bazen taciz boyutuna ulaşan sonuçlar doğuruyor ve bunların takip yapılıyor Cumhuriyet Savcılıklarınca. Zannetmeyin ki hani biz şikayette bulunuruz, bu şahıslar bulunamaz. Böyle bir şey yok. Bakın suç tarihi 2020'nin Nisan ayı. Şu an geldiğimiz noktada bu şahıs 9. Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılanıyor. Türk adaletine güvenelim ve lütfen bu tarz saygısız hareketleri karşılıksız bırakmayalım.